Kutsal yaratılış evresinde gönderilen üç melek tarafından hayvanların dünyasında türlerin sürekliliği için güç adil bir şekilde dağıtılarak hüküm gökte ve yerde kontrol etmeyi bilenler arasında pay edildi. Fakat içlerinden bazıları elde ettikleri gücün kibrine kapılarak zulmü kendisine hak gördü. Bunun üzerine Kutsal Yaratılış Konseyi tekrar toplanarak kibir sahiplerine nizam veren iki deliyi dünyaya gönderdi. Bunlardan biri kanatlarının gölgesi ölümün karanlığını andıran ve daima en yukarıda olan kartalları ölümün daha yukarıdan geleceğine inandıran Gökdoğan'dı. Zira Gökdoğan yaratılışı itibariyle kartaldan daha hızlı ve daha yüksekten uçabiliyor. Ayrıca fizik kurallarını altüst eden dalış tekniğiyle bir mermi gibi düşmanına çakılabiliyordu. Her ne kadar kartala verilen güç elinden alınmamış olsa da artık o da gökyüzündeki tek ölüm taşıyıcısının kendi olmadığını bilerek kibrini ve zulmünü kanatlarından aşağı bırakmıştı. Gökyüzündeki kibri Gökdoğan ile boğan Yaratılış Konseyi, yeryüzünde güç zehirlenmesi yaşayan kibir sahiplerini ise ölümün mektubunu koynunda taşıyan ve doğduğu gün kendi yaşama hevesini öldüren ultra deli bal porsuyla lanetlediler. Dolunaylı bir gecede Serengeti'ye indirilen ve bu sebeple ay ışığının değdiği üst kısmının beyaz olduğu rivayet edilen bal porsuğu, zehirli iğneler ve ölümcül pençeler karşısında delinmez bir zırh ve zehir tesir etmeyen bir bedenle dikilerek adeta kibir sahiplerini aşağılıyor ve asıl gücün yaratılışta olduğunu hatırlatıyordu. Heykelini dikmeye kalksak malum yerine beton yetmeyecek olan bu yiğidin Serengeti'de madara etmediği hayvan kalmamış ve sonunda iki bin iki yılında Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en korkusuz hayvanı olarak adını yazdırmıştır. Kitaba göre yaşayanların kral olduğu bu topraklarda bal porsuğu ve Gökdoğan mazlumların serdarı olmayı tercih etmiştir. Balkoçoğlu Balemdar der ki,
Yaşamak, yalvarmaya değecek bir şey değildir.